Şöyle modlara gelince
Round one.
deathmatch'lar var.
We're on defense. Protect our flag.
O bir dakika, sesler çok olduğu için biraz kısalım. Şöyle iyi herhalde. Gördüğünüz gibi grafikler bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kayabiliyoruz.
They have our flag. Not good.
Şöyle etrafı tarayabiliyoruz. Şöyle atlayayım.
Can't touch this. Taking damage.
Şöyle aşağı gidelim. Bu deathmatch sanıyorum, yanlış söylemiyorsam. Şöyle bir arkalanmadan.
Flag return.
Şöyle bombamız var. Oh. Evet, ilk ölümümü gerçekleştirdim. 5 saniye içinde respawn oluyorsunuz. Tekrar canlanıyorsunuz. Deathmatch arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bu tarzda çok oyun var ama Halo olduğu zaman tabii ki oynayıcısı, oyuncusu çok olur. Çünkü sağlam bir marka. Şöyle gördüğünüz gibi aynı Half-Life'daki gibi yerlerden silahları topluyoruz. Şöyle duvarlarda çeşitli yerlerde var. Buralardan da alabiliyoruz.
Tossing a nade.
Oh. Nereden sıktı o? Şöyle vurabiliyoruz. Tepebiliyoruz gelenleri. <laughs> Şöyle
Power items inbound.
V ile işaret atabiliyoruz düşmanı. Şöyle işaret olarak.
Power items on the field.
Şurada biri mi var?
Reloading.
Of. Hayır. Ah be, <laughs> bir tane daha vuramadım. Çok kaçtı.
Enemy shields down.
30 seconds remaining.
Neyse, biz daha ölmedik. Şöyle
They have our flag. Not good.
vuruş hissi iyi, gayet yeterli. Onu da söyleyeyim.
Ayrıyetten karakterin koşma hissi çok iyi.
Plasma grenades acquired.
Gerçekten ağır koştuğunu hissediyorsunuz zırhı olduğu için.
10 seconds.
Skewer inbound.
En çok dikkatimi çeken oydu ilk giriş yaptığımda. O ağırlığı hissediyorsunuz yani.
Enemies hurt.
Skewer available.
Sudden death.
Frag out. Enemies on me. Pop their shields.
Gördüğünüz gibi rakiplerle kapışıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde bayrak kapma yarışı olan da var.
Flag return.
Rakibin bayrağını kapabiliyorsunuz.
Round 1.
O da bayrağı kovalayıp geri alıyor sizden. O tarzda modları var.
Round 2.
Keep that up and we might just live through this.
İkinci turumuz başladı. Şöyle gördüğünüz gibi araçları kullanabiliyoruz. Araçla ateş de edebiliyor. Biri üstüne çıkıyor sanıyorum, bakayım. Aynen. Biri kullanıp biri üstüne çıkabiliyor.
Don't let up on that trigger, Spartan.
Şöyle.
Taking fire. Tango's closing in.
Gördüğünüz gibi bir arkadaşımı mahvettim. Nereden sıkıyor?
An ally took their flag.
Bir yerden baya... Ha, burada da bayrak varmış bu bölümde. Lan lan.
Enemy flag returned.
Adam dibime girmiş. 6 kill almışım. <laughs> Takımda en iyi oynayan ben miyim yoksa şu an? Shit. Gördüğünüz gibi ATV var. Uçan araçlar var. Tanklar var. İki kişinin kullanabildiği.
Enemy Spartans are closing in.
Şöyle oradan kaçayım ben. Çok da silah değiştirmiyorum. Elimdeki silahla idare ediyorum şu anda. Şu adamların silahlarını da alabiliyorsunuz vurduktan sonra. Alabildim mi bilmiyorum. Depiyi koyduğumu düşürüyorum. <laughs> Bunu da aldık. Şurada onların bayrakları orada. Bayrağı alıp kaçacağım şimdi geçebilirsem.
Overshield inbound.
Lan sana da depik. Lan sana da bir depik.
Double kill.
An ally took their flag.
Abi bizim adam roketle şeyle geldi buraya.
Overshield available.
Lan öl.
Killing spree.
Birini daha mefta ettim. Neredeyiz? Al bakalım. Aha, patlattım onu.
Ah be. <laughs> Şansıma karşıdaki rakipler de çok iyi oynamıyor.
30 seconds remaining.
Oyun yeni olduğu için yakında kurdu olurlar ama <laughs> onu söyleyeyim yani. Nefes aldırmayabilirler de.
Threat sensor picked up.
Ha, şeyi söylemeyi unuttum. Oyuna ilk girdiğinizde Windows Microsoft hesabından giriş yapıyorsunuz.
Spartans are closing in.
10 seconds.
Steam'den giriş yapıyorsunuz ama Steam hesabınıza girmiyor. Microsoft hesabınızı istiyor sizden. Onunla giriş yapıyorsunuz arkadaşlar.
Skewer available.
Öyle bir olayı var. Şu ana kadar hileli bir durumda görmedim oyunda.
Enemy flag returned.
Böyle bodozlama da aldım.
Round lost.
Oraya atacaktım ya bombayı. Hata yaptık.
Round 3.
Not gonna say this is bad. I will say it ain't good.
Hadi Spartalılar. Değişik silahları da aslında denemem lazım. Değişik silahlar da görürsem onları da alayım. Şöyle nerede bu millet? Şurada bir şey varmış. Overshield var.
Did some damage.
Alalım.
Overshield acquired.
Ay ay. Önüme attım. Lan bizim adam bombaladı. <laughs> Öldü mü onlar? Orada bir çatışma oldu.
Taking damage.
Şöyle bazı yerlerden fırlayabiliyorsunuz. La öl. Ne dedin? Adam ölmüyor ya. Tabi benim silah da biraz iyi değil. Bu ilk elinize random verdiği silah. Adamlar hemen iyi silahları topluyor tabi. Yerlerini biliyorlarsa da. Bakalım burada kimse var mı?
Ammo reserves depleting. They have our flag. Not good.
Aa, bombam yokmuş. Aa, kurşunum yok. Lan eğim alamadım. Şunu alalım. Adam orada da vuramıyorum. La öl bir kere de tekliyle öl.
Power items incoming. Almost out of ammo, Spartan.
Adamı öldüremedik. Ha, aldım bir silah.
Power items on the field.
Aldım mı? Alamamışım. Nerede lan burada? Lan ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Kill.
<laughs> Bizim adammış. Adamlar orada köşeye yatmış ya.
Flag returned.
O kadar da korkmayın karşım. Aha, değişik bir silah buldum. Pompalı mı ne bu?
30 seconds remaining.
Ama maç bitmesin lan, bir adam öldürün buna. Oo. Bu çok fena bir silah ama kullanamadım. 15 kill almışım bu arada. Güzel gidiyoruz.
10 seconds.
Skewer inbound.
Bakalım kazanacağız mı? Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
Round 1.
Round'u aldık.
Enemy team facing elimination.
Tamam. Dördüncü rounddayız. Üçüncü roundda bitmiyormuş.
Just one more win.
Şöyle.
One more and we survive this.
Bakalım bu roundda da iyi gidersek. Fena değiliz.
Center shot's mine.
Neredesiniz? Neredesiniz düşmanlar? Nasıl silah? Silahları E ile alıyoruz. Ha, bu daha iyi galiba. Lan bu ne? Vuramadım.
An ally took their flag.
La öl. Kardeşim öleceğim mi kardeşim? Lan gel buraya. Lan.
Enemy flag returned.
Ya sen kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? <laughs> Adamı yakalayamadım, o öldürdü sonunda. Fail olduk, fail. Bak adamlar işaret falan da atmıyor ki hiç adam burada diye. Şöyle işaret atın. Al bakalım ağzına. İşte bunu takımınızla oynayacaksınız. Kendi arkadaşlarınızla, o zaman var ya. Akar. Oyun içinde sesli chat de var bu arada ama kimse konuşmuyor.
Power items on the way.
Flag captured. Victory.
Zaferi aldık. Güzel oldu arkadaşlar. Videoda da birinciliği de almış olduk.
Hep beraber. Şöyle skor tablomu gösterecek mi bakalım. Bu haritalardan biriydi. Bunun dışında farklı haritalar, farklı modları da var arkadaşlar. Tam olarak ben de bilmiyorum nasıl modlar var. Gördüğünüz gibi bir tanesini oynadık. Gayet eğlenceli ve saran bir oyun. Tavsiye ederim, ben oynamaya devam edeceğim. Bu şekildeydi Halo Infinite'nin multiplayer modu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir tane de başarım açtım gördüğünüz gibi. Buralardan gelen ekstra puanlarla seviye atlıyoruz. Seviyeler atladıkça savaş biletinde çeşitli skinler açılıyor. Satın alırsanız zaten daha çok şeyler açılıyor. Gördüğünüz gibi bir şeyler geldi. Bu şekilde güzel bir oyun olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bedava olan oyunlardan anında haberiniz de olur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.